Ahiret zamanı Allah'ın izniyle hep beraber topluca kalkacağız. Allah diyor hepsi diyor. Çekirgeler gibi diyor. Toplu diyor. Bir ana kalkacak. Herkes e, o düz arazide bir şaşıracaklar. Yani uykudan uyandıklarını zannedecekler. Ehli küfür. Ama müminler anlarlar. Çünkü müminlerin ön tarafında bir ışık ve sağ tarafında bir ışık olacak diyor Allah. Kur'an bilgileri olduğu için, o bilgiyi bildikleri için, Kur'an'ı unutmadıkları için o ışıktan anlayacaklar.
İnşallah.
E, ve de yanlarında mihmandarları var. Yani ne yapacaklarını, nasıl hareket edeceklerini onlara gösterten bir melek, yardımcı.
Evet.
Kalktıklarında onlar anlayamıyorlar önce. Birbirine soruyorlar. Biz diyor, biz uyuyorduk burada diyorlar. Bizi kim kaldırdı, biz neredeyiz diyorlar.
İnşallah.
Uzaktan bir çağırıcı var. Buraya gelin diyor. Çok uzaktan. Hepsi diyor çağrıcıya uyarlar diyor, o çağrıcıya. İster istemez. Ve o tarafa doğru koşmaya başlıyor topluca. O zaman oraya geldiklerinde anlıyorlar. Eyvahlar bize diyorlar. Bu din günü diyorlar.
İnşallah.
Ölmüşüz biz diyorlar. Ahiret gerçekmiş diyorlar. Eyvahlar bize diyorlar.
Evet.
Tabii.
Evet.
Ondan sonra başlıyor olay işte.
İnşallah.
Ondan sonra Allah diz çöktürüyor. Hep o gün diyor sesler kesilmiştir. Sadece bir hırıltı duyulur diyor. Bütün başlar diyor, öne, başlar öne doğru saygıyla eğilmiştir diyor. Müminler için o gün korku yoktur diyor. Hüzne de kapılmayacaklardır diyor Allah. Müminler.
Evet.
Gıcır gıcır üstleri başları tertemiz. Yani ellerinden yüzlerine nur akacak. Allah hepsini cennete alacağım diyor. Yedi kapısı vardır cennetin. E, hepsini cennete alacağım diyor. Ama şimdi biz ne kadar düşünürsek düşünelim, ne cennetin renklerini, ne kapısını, ne içini. Çünkü hiçbir göz görmedi diyor Allah, hiçbir nefis tatmadı. Yani hiç bilmediğimiz bir ortam olacak. Ama o çok çok hoşumuza giden ama hiç bilmediğimiz bir ortam. Fakat meyveler benziyor dünyadakilere.
Evet.
Biz diyorlar bunlar dünyada bunların benzerlerini görmüştük diyorlar.
Evet. Evet.
Yani cenneti incelemeye başlıyorlar, böyle geziyorlar, bakıyorlar. Meyveleri görünce ha diyorlar biz bunu dünyada görmüştük diyorlar bu. Biliyoruz bunu diyorlar yani. Ne kadar kaldınız diyor Allah, soruyorlar. Yani oradakiler de soruyorlar. Bir kısmı bir gün kadar herhalde diyorlar. Yani bir gün yani uyuduklarını zannediyorlar bir gün.
Evet.
Bir kısmı diyor bir günün bir vakti kadar olması gerekiyor. Yani öğlenden akşama kadar olabilir diyor. O kadardır diyor. Bir kısmı daha başka türlü söylüyor.
Göz açıp kapama.
Yani göz açıp kapama kadar yani bir an kaldık geldik diyor. Allah diyor normal süresinde kaldınız diyor yani.
İnşallah.
O süresi kadar kaldınız diyor.